Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bu dersimiz isim cümlesi mef'ulun bih alabiliyor mu, alamıyor mu? Bu dersimizi işlerken özellikle bu ünitenin başında şunu söylemiştik. İsim cümlesinden fiil cümlesine dönüşebiliyorsa, yani haber kısmı fiilden oluşmuş ise bu durumda haber kısmında isim cümlesi olarak haber kısmı fiilden oluşuyorsa o fiilin mef'ulun bihi olabilir. Örnek üzerinden anlatacaksak daha iyi anlaşılacak. Kâfe'e el mudiru taliben. Müdür bir öğrenciyi ödüllendirdi. Bakınız bu fiil. El mudiru fail. Taliben kâfe'nin neydir? Nesnesidir. Belirtisiz nesnesi, yani mef'ulun bihidir. Şimdi bu cümleyi, bu fiil cümlesi fiile başladığı için bu sefer isim cümlesi üzerinden değerlendirelim. El mudiru, bakınız faili direktmen başa getirdik. El mudiru kâfe'e, bakınız haber oldu. Fiilimiz haberdir burada. Kâfe'e taliben. Bu müpteda, kâfe cümlesi haberdir. Peki bu haber kısmındaki fiil cümlesini bu sefer i'rab açısından değerlendireceksek kâfe'nin faili nerededir? Mudiru mudur? Tabii ki hayır. Kâfe'nin faili tahtında gizli huvedir. Peki işte bu huve zamiri el mudire dönüyor. Peki kâfe'nin nesnesi hangisidir? Talibendir. Bu taliben yine kâfe'nin mef'ulun bihidir. Örnekleri çözerek meselenin daha iyi anlaşılmasına imkan sağlayalım. Enes Arapçayı unuttu. Enes Arapçayı unuttu. Bakınız fiil cümlesi olarak önce bir yazalım. Unuttu, nesiye. Kim unuttu? Faili Enes. Enes unuttu. Peki neyi unuttu? Bakınız mef'ulün bihi bulmak için hatırlıyorsanız ne demiştik? Neyi, kimi sorularını soruyoruz. Arapçayı olduğu için Arapçayı cansız, akılsız bir varlık, akılsız bir nesne olduğundan neyi sorusunu soruyoruz.
Faille birlikte. Enes neyi unuttu? Bakın neyi? El arabiyete, Arapçayı unuttu. Bakınız belirtili belirtili gelmiş. Buradaki başında bir olmadığından ve buradaki ı eki olduğu için diyoruz ki belirtilidir el arabiyete. Peki bu cümleyi bu sefer isim cümlesine çevirelim. İsim cümlesi Enes'un, Enes özel isim olduğu için elif lam takısının başına getirmiyorum. Zira özel isim olmamış olsaydı malumunuz elif lam takılı olması lazımdı ki müptedanın haberden farklı yanı oydu. Enes unuttu. Nesiye bakınız haberdir. Fiilden oluşmuş ki zaten bu isim cümlesi, bu fiil cümlesini isim cümlesine nasıl çevirebiliyorduk? Özellikle bir isim cümlesi fiil cümlesine çevrilirken hatırlıyorsanız haber kısmının fiil, mazi ya da muzariden biri olması gerektiğini söylemiştik. Tabii ki başka istisnai durumlar var. Fakat onu o dersimizin başında dile getirmiştik. Şimdi bizim bilmemiz gereken isim cümlesinden fiil cümlesine çevrilirken haber kısmının fiil olması. Burada da mazi olarak mazidir ki bunu fiilden isim cümlesine çeviriyoruz. Fark etmez yine. Enes unuttu. Neyi unuttu? El arabiyete. Diyoruz ki fiilin faili kim? Tabii ki fiilin faili huvedir. Fiilin faili huvedir ve Enes'e dönüyor. Arapçayı unuttu. Bakınız daha önce hatırlıyorsanız söylemiştik. Belirtili nesne, belirtili olsun belirtisiz olsun fark etmez. Mef'ulun bihin cinsiyet açısından öncekilerle sonrakilerle hiçbir alakası yoktur. Sadece demiştik ki sözcük öbekleri eğer sıfat sözcük öbeği olarak gelirse, sıfat olarak gelirse tabii ki sıfat mevsufa uyum sağlaması lazım. Fakat bu haliyle failin fiile uyumu gibi ve müptedanın habere uyumu gibi nesnenin herhangi bir şeye uyumu söz konusu değildir bu haliyle. Fakülte bir tören düzenledi. Ekamet düzenledi. El külliyetu fakülte hafleten bir tören dediği için hafleten diyorum. Bunu isim cümlesine çeviriyoruz. Faili başa getiriyoruz. Niye? Çünkü burada Türkçe'de ikisi de öznedir. Hem fail öznedir hem müpteda öznedir. Bu fail olan faili özne yapıyoruz ve müpteda olarak başa getiriyoruz diyoruz. El külliyetu, bakınız el külliyetu eliflam olması şarttır. Her ne kadar burada fakülte demesi mutlak olarak belirtili olarak gelse bile Gelse bile bunu kulliyetun dememde herhangi bir sakınca yok. Fakat isim cümlesi olunca elif lam takısını başa getirmem gerekir. El kulliyetu ekamet hafleten. Ekametin faili kimdir? Külliye midir? Tabii ki hayır. Bu müpteda başkadır. Müpteda bu fiilin müptedaya dönen zamiri söz konusu. Nedir o? Tabii ki hiyedir. Hiye, altında gizli bir hiye var. O müptedaya dönüyor diyoruz. Manav meyve satar. Yeşteri el fakihiyyu fakiheten. Meyve satar. Meyveyi satar demediği için fakiheten diyorum. Şimdi bunu isim cümlesine çevirdiğimiz zaman bakınız bu faili başa getiriyoruz. El fakihiyyu müpteda, yeşteri haberdir. Fakiheten yeşterinin mef'ulüdür. Peki yeşterinin faili kim? Faili nedir? Diyoruz ki huvedir. El fakihiye dönüyor. Doktor hastayı muayene etti. Fehasa at-tabibu el-merida. Bakınız hastayı dediği için ı eki var. Başında bir olmadığından bu belirtilidir diyoruz. O yüzden el-merida dedim. Fehasa at-tabibu el-merida. Çevirelim. Fiilin failini başa getiriyoruz. Et-tabibu fehasa el-merida. Yani ister isim cümlesi olsun, ister fiil cümlesi olsun. Bakınız nesne daima en son, daima sonda geliyor. Daima sonda geliyor. Tabii ki yine diyeceksiniz ki hep sonda mı geliyor? Tabii ki hayır. Ama şu an başlangıç aşamasında olduğu için bizim şu anlık bilmemiz gereken bu kadar. At-tabibu fehasa el-merida. Müpteda, haber. Faili kim? Diyoruz ki huve at-tabibe dönüyor. El-merida da fehasanın nesnesidir. Anne çocuğu emziriyor. Turdi'u el-ummu fail at-tifle. Bunu isim cümlesine çeviriyoruz. Bakınız bu çocuğu olduğu için belirtili, bir başında değildir. Çocuğu u eki var.
El ummu turdi'u et-tifle. Turdi'unun faili kim? Diyoruz ki turdi'unun faili hiyedir. Niye? Çünkü müptedamız müennestir ve müfrettir. Dolayısıyla turdi'u el ummu. Deseydi ki el ummahatu, bakınız. Deseydi turdi'u el ummahatu el etfale. O zaman ne diyecektik? Yine turdi'u gelmesi lazım. Niye? Çünkü fail açıktan isim olarak geldiği için turdi'u diyeceğiz. Turdi'u el ummahatu el etfale. Bunu da çoğaltmak istersek, yani çocukları emziriyor. Anneler çocukları emziriyor. Çevirelim isim cümlesine. El ummahatu. Bak burada fiil cümlesi olduğu için daima açıktan faili açıktan geldiği için bu daima müfrettir. Müennesliği failiyetinden alıyor. Ama fiil, isim fiil cümlesi isim cümlesi çevirdiğimiz zaman el ummahatu başa getirilirken bakınız turdi'u faili nedir? Hani diyoruz, demiştik ya, faili bu durumda açıktan isim olarak gelmiyor karşımızda. El ummahatu turdi'ne el atfale. Turdi'ne diyorum bu sefer. Peki desem ki turdi'nenin faili nedir? Turdi'ne diyeceksiniz ki o sonundaki nundur. Turdi'ne o cem nunu el ummahata dönmektedir. O zamir ona dönmektedir. Evet. Onu da bu şekilde ayrı bir örnek olarak çözmüş olduk. Fil çimi eziyor. Yedusu el filu eşşu'be. Eşşu'be. Bakın çimi dediği için eşşu'be dedim. Çevirelim. El filu yedusu eşşu'be. Faili kim? Huvedir. Faili kim? Huve. El file dönüyor. Eşşu'be yedusunun neyidir? Nesnesidir. Burada da eşşu'be yedusunun nesnesidir. Burada da yedusunun nesnesidir. Ezan duyanı büyülüyor. Ezan duyanı büyülüyor. Yu'cibu büyülüyor. Fail es-sami'a duyanı dediği için es-sami'a dedik. El ezanu yu'cibu es-sami'a. Gördüğünüz gibi bunun faili kim? Huvedir. Ezana dönüyor. Es-sami'a yu'cibunun nesnesidir. Burada da yine nesnesi budur. Fakat burada fail budur. İsim cümlesi olunca fiilin faili tahtında gizli müptedaya dönüyor diyoruz.
Duman kenti kapladı. Gâşiye ed-duhanu el-medinete. Fail ed-duhan, gâşiye fiil, fail el-medinete nesnesidir. Niye? Kent iken kenti oldu. O yüzden diyoruz ki belirtilidir. Çevirelim isim cümlesine. Ed-duhanu gâşiye fiil cümlesi haberdir. Gâşiye bunun faili nerede? Diyoruz ki huvedir. Duhana dönüyor. Şöyle biraz gösterelim. Huvedir. Duhana dönüyor. El medinete de onun nesnesidir. Son iki örneğimizi çözelim. Turist müzeyi ziyaret etti. Zara es-saihu el methafe. Bakınız nesnemiz müzeyi dediği için el methafe diyoruz. Çevirelim fiil cümle, isim cümlesine. Es-saihu müpteda oluyor. Fail müpteda oluyor. Zara buradaki fiil de haber oluyor. Zara el methafe. Faili huvedir. Saihe dönüyor. Methafte zarenin nesnesidir. Burada da yine nesnedir. Fiilin nesnesi, burada da fiilin nesnesidir. Baba aileyi koruyor ya da korur. Yahmi el-ebu el-usrate. Aileyi dediği için el-usrete dedi. Bir aile korur deseydi o zaman usreten diyecektim. Yahmi el-ebu el-usrete. Çeviriyoruz isim cümlesine. Faili başa getiriyoruz. El-ebu. Yani özne olduğu için her ikisinde de Türkçe'de fiil cümlesi olduğu zaman kendisine fail, isim cümlesi olduğunda o müptedaya biz özne diyoruz. Yani ikisinde de ortak Türkçedeki kullanımı her ikisi de öznedir. Fakat fiil cümlesine fail, isim cümlesine müpteda diyoruz bu özneye. Yahmi, yahmi haberidir. Bu cümle haberdir. Faili huvedir. Faili huvedir. Ebu'ya dönüyor. El usrete de yahminin nesnesidir. Yani mef'ulun bihidir. Kardeşlerim, bu şekilde Dördüncü ünitemizi de bitirdik. Bir sonraki ünitede dolaylı tümleci işlemek üzere bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.